Saatler 23'ü gösteriyordu. Konya'nın Selçuklu ilçesi Bosna Hersek mahallesinden silah sesleri yükseldi. Polis ekipleri Zakir Sokak'tan gelen silahlı kavga ihbarıyla olay yerine yöneldi. Polis olay yerine geldiğinde Serhat Özkaya ile Cüneyt Özgür'ü yaralı olarak buldu. Sağlık ekipleri Özkaya'nın olay yerinde hayatını kaybettiğini belirledi. Ağır yaralı olan Özgür ise Selçuk Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'ne nakledildi. Serhat Özkaya'nın cenazesi incelemenin ardından Konya Şehir Hastanesi morguna kaldırıldı. Olay yerindeki çalışmalar tamamlandı, deliller muhafaza altına alındı. Konya Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şubesi Cinayet Büro Amirliği ekipleri şüpheli veya şüphelilerin yakalanması için çalışma başlattı.